Şimdi kamuda çalışan dört B'liler, sözleşmeli memurlar, onların da bir hak talebi var. Onlar da kendileriyle ilgili bir haksızlığın ortadan kaldırılması gerektiğini istiyorlar. Bunu dillendiriyorlar. Biz de onların bu çağrısına bir kulak verelim.
Bizler torpil ile değil, tabiri yerindeyse bileğimizin hakkı ile, K P S S ile atanarak geldik buralara. Mesleki yeterliliğimizi ispatlayarak kazandık biz bu sınavları.
Mardin'de görev yapan personel arkadaşımız doğum yapıyor. Mersin'de çocuğunu annesinin yanına bırakmak zorunda kalıyor. Mardin'den Mersin'e anne sütünü sağarak kargo ile göndermektedir. Eşi Diyarbakır'da bir bankada çalışıyor. Bu hemşire arkadaşımızın aile bütünlüğü sağlanamadı.
üç aylık bebeği annesinden uzakta büyümek zorunda bırakan, eşleri çocukları farklı şehirlerde yaşamaya mecbur eden sistemin adı dört B, yani süresiz sözleşmeli memur statüsü. Kadrolularla aynı aşamalardan geçerek işe alınsalar da çalışırken aynı haklara sahip olamıyorlar. altı yüz bin kişi kadro almayı, hiç değilse kadrolu memurlarla aynı haklara sahip olmayı bekliyor.
Kadrolu personel ile aynı işi yaptığımız halde farklı maaş alıyoruz. Vergi kesintilerine çok daha erken giriyoruz.
altı yüz bin çalışan personel aileleriyle birlikte üç milyonu geçiyor. Düşünebiliyor musunuz ya? Omuz omuza görev yapmış olduğum mesai arkadaşım kadrolu. Diğeri üç yıl sonra kadroya geçiyor ki geçti de. Biz kamuda dokuz yıldır süresiz sözleşmeli olarak çalıştırılıyoruz.
Aynı sınava tabi olarak atandığım kadrolu arkadaşlarla aramdaki fark kıdemimin olmaması, maaşımın aşağı yukarı bin bin beş yüz civarı fark etmesi.
dört B'li yani süresiz sözleşmeli memurlar kendileriyle aynı işi yapan kadrolu memurlar gibi ilgili okullardan mezun oldular. Onlar da atanmak için K P S S'ye girdi, göreve başladı. Ancak kadrolu memurlarla aynı maaşı alamıyorlar çünkü farklı vergilendiriliyorlar. Yeni yılda da aynı zammı alacaklar. Ancak sözleşmelilerin iş güvenceleri yok. Eş durumundan tayin hakları da.
Okul öncesi çocuklarım var iki tane. Biz çocuklarımızı kameradan büyüttük. Tayin istedik, tayin vermediler. Tek suçumuz süresiz sözleşmeli olarak atanmamız.
dört B'li yani süresiz sözleşmeli memurlar Milli Eğitim Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı ve Diyanet İşleri Başkanlığı bünyesindeki çalışanlara uygulanan üç artı bir sistemini, yani üç yıl çalıştıktan sonra kadroya geçebilme hakkını istiyor. Mesai arkadaşlarıyla aynı haklara sahip olmak ve artık aileleriyle bir arada yaşamak istiyorlar.
Yuvalar gözlerimizin önünde yıkılıyor. Bunlara kayıtsız kalmamalıyız.